Habertürk Spor Dijital yayından herkese merhaba. Bugün Ahmet Selim Kul'la beraber Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Fenerbahçe önemli bir maça çıkacak. Galatasaray'ın üç puan aldığı hafta sonrası önemli bir maça çıkıyor Fenerbahçe. Ee, hoş geldin Ahmet Selim.
Hoş bulduk Özer, nasılsın?
İyiyim senden.
Ben de iyiyim. Gayet iyiyim.
E, bugünkü maçtan Fenerbahçe'nin Sivasspor karşısında çıkacağı maçtan ilk olarak nasıl bir oyun bekliyorsun Fenerbahçe'den?
Zor tabii, artık final son altı maç. Kolay hiçbir maç olmayacak. Ligle rakiplerin durumundan bağımsız. Ee, yani küme düşme adayı olsa olmasa. Ee, tabii Sivas'ı dışarıdan motive etme çabaları çok komik. Yani bugün gündemde de dün Okan Hoca'nın yaptığı da yani kendine, bence herkes kendine güvenmeli, kendi takımına güvenmeli.
Dün de Okan Buruk bir açıklama yaptı.
Bunları çok komik buluyorum. Ee, o konulara hiç yani inanılmaz yani ee, şey açısından inanılmaz. Konunun bu kadar dallanıp budaklanması inanılmaz. Fenerbahçe zaten yorgun. Ee, burada çok teknolojik gelişmelerimiz devam ediyor. Arkada da antrenman görüntüleri, Fenerbahçe'nin karşılama görüntüleri dönüyor.
Evet.
Ee, ya Fenerbahçe yorgun, morali bozuk.
Hı hı.
Olympiakos maçından sonra bir de yüz yirmi dakika süren bir maç. Herkesin atladığı kısım bu. Elenmiş olması bir problem. Yani orada birçok oyuncu evet evet çok o anlamda zorlu bir karşılaşma olacak.
Ya hem mental olarak hem fiziksel olarak Fenerbahçe yoruldu o maçta.
Fenerbahçe'yi ne kurtarır burada? İşte erken gol bulmak, işte erken hızlı bir iki hani birden fazla gol bulmak anca Fenerbahçe adına kurtarıcı olur ama öyle bir maç Sivas deplasmanında her zaman zordur. Zor bir karşılaşma ama Fenerbahçeli futbolcuların da e, kalan beş haftada
Ya tüm maçları alırsa şampiyon Fenerbahçe. Öyle bir durum var.
yani heh, bu imkanın elinde olduğu, hani bunun ne kadar farkında olduklarını gösterecek bir karşılaşma olacak.
Hı hı.
E, teknik heyetiyle, futbolcusuyla e, şu anda ne olursa olsun Galatasaray'da, Fenerbahçe'de ipleri elinde tutuyor. Yani iki takım da kalan maçlarını kazanması halinde şampiyon olabilecek şekilde ipleri elinde tutuyor. Bir takımın bundan uzaklaşması e, mental olarak çok kolay e, geri, geri dönüşü olmayacak bir durum e, yaratacak. Bundan dolayı da Fenerbahçe'nin mutlaka kazanması gerekiyor. E, beraberlik dahi e, Fenerbahçe'yi mental olarak çok fazla yıpratır. E, şampiyonluk yarışının dışına dahi itebilir.
Şampiyonluk dışına itebilir hatta beraberlik bile.
E, eğer, gerçi onlar çok mümkün değil. Biz böyle çok şey yapıyoruz ama yani beş maç on beş puan, dört puan fark tabii ki Galatasaray için muhteşem bir avantaj yaratır ama bu yarış bittiği anlamına gelmez. E, neler gördük, neler yaşadık bu ligde. Hiç ummadık e, bu anlamda en güzel örneklerden biri o Beşiktaş'ın son şampiyon olduğu sezon yani.
Sergen Yalçın'la.
Evet, en nihayetinde iş gol avarajına kaldı, anlatabiliyor muyum?
Evet.
O yüzden e, ne olursa olsun lig bitti demek için erken ama Fenerbahçe'nin mental olarak bir e, yapısı var. Yani futbolcuların yapısı var. Camiada bu yapıdan bahsedemeyiz de bu yarışın içinde devam eden o bir mental yapıları var. Bunu koruyabilmeleri için de bu maçı kazanmaları gerekiyor ve dediğim gibi hani böyle bir maçtan sonra denk gelebilecek en zor iki üç deplasmandan birine gidiyor Fenerbahçe. Ee, ve tekrar tekrar e, söylemek gerekiyor ki elenmenin yarattığı olumsuzluktan ziyade e, yüz yirmi dakika.
Şimdi İsmail Kartal da çok eleştiriliyor. Not almıştım gelmeden önce. İşte kadrodaki son Olympiakos maçında Fred değişikliği, Zajc'ı daha çok oynatması.
Evet.
Bu maçta da dün kamp kadrosu açıklandı. Ee, Zajc, Serdar Aziz, Bonucci kadroya dahil edilmedi.
Yok.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun ya da bir bilgin var mı? Niye dahil edilmediler?
Şimdi ya İsmail Kartal artık şey oldu. E, vurun abalıya noktasındaki e, isim oldu. Herkes e, şeyi onun üzerinden okuyor. Ya İsmail Kartal'ın birçok aç- sorunlu açıklaması olmuş oluyor. Yani ben şunu sormak istiyorum. Yani İsmail Kartal daha önce böyle açıklamalarıyla ön plana çıkan bir isim miydi de şu anda o anlamda beklentilerinizi karşılamadığı için isyan ediyorsunuz? Ya Fenerbahçe taraftarının sürekli fikir değiştirmesi yordu artık. Yani ben e, o yüzden normalde hani biz taraftarın sesine kulak veririz ya, ben çok fazla vermiyorum yani. Fenerbahçe taraftarı bugün başka konuşuyor, yarın başka konuşuyor. Ha, taraftar genel olarak böyle bir olgu ama ya Fenerbahçe'de iyice bu iş çığırından çıkmış durumda.
E bugün de bir haber vardı başlıkta, yanlış hatırlamıyorsam Sporx'te Fenerbahçe'nin rakibi Fenerbahçe diye.
Ya valla bu konuları ben anlatmaktan çok yoruldum Özler.
<laughs> Dediğine çıkıyor yani. Aynen.
Şimdi İsmail Kartal'la ilgili eleştirilere katılmıyor değilim. Ha, Fred'i çıkartması eleştirisine çok katılmıyorum mesela. Yani seksen yedi dakika oyundaydı zaten, bir sıfır devam ediyordu. Ya orta sahada bir değişiklik yapması gerekiyordu. Ben İsmail'i çıkması gerektiğini hissediyordum. İkisi de bu arada çok iyi oynamıyordu. İsmail ikinci yarı biraz toparladı da ilk yarı Fred de İsmail de zaten ya o ikisi kendi yeteneklerine yakın, hani mücadele anlamında bir eksiklik göstermediler ama top kullanma, oyunu kurma anlamında kendi seviyelerine yakın bir oyun gösterebilselerdi zaten Fenerbahçe maçın uzamasına gerek olmadan skoru alabilirdi.
Fred kötüydü, evet.
Zaten bu oyuncuların performansında aksam... Ha, bence orada hatalı olan Fred'in çıkmasından ziyade İrfan Can'ın çıkması. Ezber değişiklik yaptı orada hoca.
Evet. Tabii tabii o her maç yapılandan yaptı.
Ama şöyle yani şu da anlatamıyor. Fenerbahçeliler bunu anlamıyor. Yani e, altı maçın kalmış senin. Ya bir de Fenerbahçeliler çıkıp medyaya sürekli bize saldırıyorsunuz, sürekli bizi karıştırmaya çalışıyorsunuz. Hep bir isyan var değil mi?
Hı hı.
Ya, ya kusura bakmayın, siz varken medya istediğini yapar yani.
Siz veriyorsunuz bu şansı. O yüzden ne isyan ettiğini bilmek gerekiyor. Medyadakilerin ben size söyleyeyim. Bak, bu da öz eleştiri olsun. Ya ben kendimi katmıyorum ama zaten yüzde doksanı sosyal medyaya bakıyor. Rüzgar neyse oraya göre konuşuyor. Ya siz bir de hep kalıp bahaneler var bunları söyleyince. Yani e, ben bir taraftarım, benim yazdığımdan ne olacak? Ya sen bir taraftar değilsin. Bütün herkes bunu yazıyor. İnsanlar bunları okuyor ve buna göre algı şekilleniyor. Kimse kusura bakmasın. Fenerbahçe şampiyonlukta şu an niye e, şey değil biliyor musunuz? E, bu arada yanlış kameraya bakıyormuşum, kusura da bakmayın. E, Fenerbahçe şampiyonlukta neden favori değil? Açıklayayım size. Ya siz yani Fenerbahçe camiası bir kere kendi futbolcularının hocasına sahip çıkamıyor. Bunları meze ediyor. Başta kendisi ediyor. Yani savaşa gidiyorsunuz. Yok azı şey yemeği az veriyorsunuz. İşte yani sahip çıkmıyorsunuz. Onları korumuyorsunuz. Savaştakilerin moralini, motivasyonunu korumuyorsunuz. İç saha atmosferiniz rakibinizin iki üç gömlek gerisinde. Yani böyle olunca da çok fazla tepki göstermenin anlamı olduğunu düşünmüyorum. Bugün yine bir grup e, bilinçli Fenerbahçe taraftarı gördüm. Her koşulda Fenerbahçe'yi destekleyen o tribüncü bir tayfa gidiyor Sivas'a. Hı hı. Ufak bir grup ve futbolcular yine kendi başlarınalar. Yani altı maç kalmış, altı maçını kazanırsa şampiyon olacak bir takımın atmosferi böyle olmaz. Olympiakos maçı ciddi hayal kırıklığıydı.
Evet.
Ben bunu eleştiri, hani ben buna şey demiyorum ya ne olacak falan demiyorum. Ama yani altı maç kalmış bir düzende birilerini, bakın eleştiriler haksız da demiyorum. Ama ya kusura bakmayın, bırakın spor yazarları yapsın eleştiriyi. Ben yapayım yani. Bana eleştiri yapacak alan bırakmıyor ya taraftar. O kadar her şey şey biz hani üstüne ne diyelim ki diyorsun yani. O yüzden Fenerbahçe'de yine her zaman olduğu gibi sorunlar. Ha, şöyle de eksikler var. Fenerbahçe camiası için şu anda şampiyonluk dışında hiçbir gündem olmaması gerekiyor.
E, olmaması gerekiyor. E, seçim gündemi var şu anda.
Ya her türlü gündem oluyor, her türlü karışabiliyor.
Her türlü gündem var, evet.
Bakın futbolcuların eşlerinin, kendilerinin mutluluğu, kafalarında herhangi bir soru işareti var mı? Samandıra'ya gidiyorlar mı? Samandıra'da ne var? Yani futbolcuların kafasında şampiyonluk dışında hiçbir şey olmamalı. Futbolcuları siz e, Rams Park oldu en son. Rams Park'ta orada biz kazanacağız, bunu alacağız'a en sağlıklı şekilde ulaştırmanız gerekirken Fenerbahçe gündemi günden güne
Ki ki iki hafta önce Trabzon, iki üç hafta önce Trabzon gibi bir facia yaşandı orada, olay yaşandı.
olay yaşanmış vesaire. Yani dediğim gibi Fenerbahçe e, daha açık konuşayım. Sivas, Beşiktaş, Konya. Bu üç maçtan çıkabilirse bence favori konuma gelecek. Ben böyle düşünüyorum.
Evet.
Ama bu üç maçtan çıkabilir mi?
Çok fazla umutlu, umutlu gözükmüyor. Ya çünkü camia dört bir tarafa da hani şey diyorlar ya, ya Fenerbahçe camiasının büyüklüğünü anlatıyor. Fenerbahçe camiası birken büyük yani. Böyle dağınıkken herkesin dokunabildiği, siyasilerin rahat rahat aleyhine açıklama yapabildiği, kararlar alınabildiği sıradan bir camiaya dönüşüyor. Şu anda da öyle bir birliktelik yok yani. Biz şampiyon olacağız, hocamıza ve futbolcumuza kimse laf, her dağımın etini yem, yedirmeyiz diye bir pankart <laughs> vardı Fenerbahçe tribünlerinde. Ki sezon sonu ne oldu onu da hatırlamıyorum. Ya İsmail Kartal'a sahip çıkmak burada, ya bu konuda da konuşmak istemiyorum yani. Ben e, nasıl diyeyim ya, İsmail Kartal tanımadığımız birisi değil. İsmail Kartal dün öyleydi de bugün bunu yapmıyor değil. Yani bu adam zaten yani e, sizin ama keyfinize göre maç, yani şu beni geriyor. Olympiakos maçında Fenerbahçeli oyunculardan bir tanesi iki tanesi penaltıyı atmış olsaydı şimdi bütün her şey bambaşka olacak.
Hı hı. Bambaşka bir şey konuşuluyordu, evet.
Ya bu kadar uçurum olamaz kardeşim. Ha bak, hayal kırıklığı olur. Tekrar tekrar söylüyorum. Hayal kırıklığı olur, sinir olur, e, tepki olur. Ya ama olur, ertesi gün geçer. Yok şimdi ölene kadar yok payla bir kere yani e, dediğim gibi yani öyle istemek, ben istiyorum demek de olmuyor.
Tabii.
Bazı gerçekleri söylemek gerekiyor. Fenerbahçe camiası tüzel kişilik olarak şampiyonluğu çok fazla istemiyor zaten. Bunu bir kabul edelim yani. İstiyormuş gibi davranmıyor. İstiyormuş gibi davranmıyor. Bak Olympiakos maçında uzun bir süre taraftar baskısı vardı. Ligdeki hiçbir maçta bunu görmedik.
Ya çok dağınık oluyor ligdeki tribünler.
Ya o yüzden o yüzden gerçekçi olmak gerekiyor.
Olympiakos maçının özellikle başında çok iyiydi.
Sağ dışı faktörler konuşalım. Anlatalım. Hepsini konuşalım. E siz bunlar için ne yapıyorsunuz? Yönetim, hoca, taraftar, anlatabiliyor muyum? Ne kadar çabalanıyor, ne kadar uğraşılıyor. Her detayın düşünülmesi gerekiyor. Şampiyonluk için şampiyonluğa götürecek her detay, her mutluluk, her e, önem bunların düşünülmesi gerekiyor. Fenerbahçe bunların uzağında. Ama teknik olarak bakarsak bu akşam tam kadroya yakın bir kadro çıkacak.
Onu soracaktım. Sen nasıl bir on bir bekliyorsun? Olympiakos maçıyla yakın mı?
Yakın bir on bir bekliyorum ama tabii bazı değişiklikler yapması gerekir normalde hocanın ama çok fazla yapacağını da e,
Çağlar'ın dönmesi bekleniyor galiba on birde Olympiakos maçının dışında. Orada
şimdi e, bir yandan da şeyi açacağım.
oynamamıştı.
E, bu arada şuradan maç şeylerini unutmamak için onları da açacağım. Kadroda bir eksik e, bulunmamak için, eksik söylememek için. E, nerede? Burada. Heh. Şimdi Fenerbahçe'de yani Çağlar oynayabilir ama Becao'nun da bir problemi olmadığını söyleyelim. Yani Becao, Djiku yok yok.
Yani şu sakatlığı yok mu şu anda? Maç günü karar verilecek tarzında böyle söylentiler çıktı ama
Ya maçtan sonraki idmana kimse çıkmadı zaten. Hmm.
Oynayan hiç kimse çıkmadı. Orada biraz bir yanlış bilgi aktarımı oldu galiba. Ee, yani oynayan futbolcular dinlendi zaten.
Hı hı.
Becao da götürüldü ama o şeyden sakatlık olmamasın diye tekrar e, böyle bir tercih yapılabilir.
Hı hı.
Ya zaten Ferdi'yi değiştiremiyorsunuz. Yani Osayi'nin yerine Mert'i koyabilirsiniz bir tek ki sanmıyorum.
Tabii. Ya Osayi başlar.
Osayi ile başlar. Çünkü Mert'in sol bekte oynama ihtimali var.
Evet.
Yani Ferdi'ye de bir şey olsa oraya da alma ihtimaliniz var.
Evet.
O yüzden iki tarafta da yani Ferdi'yi kesemeyeceğinize göre iki tarafta da oynayabilen bir oyuncu Mert. O yüzden Osayi ile başlar. Yani geride bir değiş Çağlar ihtimali söz konusu.
İlerisi zaten değişmez.
İsmail Fred'in çok fazla değişeceğini düşünmüyorum. Hücum hattı zaten değişmez.
Szymański? O da formsuz son dönemde Szymański.
Ee, ya formsuz aslında heh, skora katkı anlamında büyük bir e, şey yok.
Yani en azından skora katkı yapmıyor, öyle söyleyeyim yani. Evet. Asist ya da gol katkısı yapmıyor.
Gerçi son maçta e, yanılmıyorsam asist o yaptı Olympiakos maçında. E, İrfan Can'a pası atan isim o oldu. E, ya Fenerbahçe'de dediğim gibi takımda çok fazla sorun yok. Yani sakatlar da iyileşti. Fenerbahçe kaliteli bir takım. Fenerbahçe ligde hangi takım daha iyi maçlar çıkardı desek, yani hangi takımın daha fazla iyi maçı var desek bence Fenerbahçe'nin daha fazla iyi maçı var.
Hı hı.
Genel futbol, oynadığı futbol, kazan farklı sonuçlar, attığı gol vesaire. Ee, Galatasaray <clears throat> Avrupa'dan elendikten sonra bunları biraz daha kapatmaya başladı. Biraz daha bu şeyleri almaya başladı. Burada sorun takımda değil yani. Az önce anlattığım konularda şampiyonluğu camia olarak istemek, şampiyonluk için herkesin seferber olması, her detayın düşünülmesi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ee, tabii haksız diyorum ya, hani işin bunları yapıldıktan sonra, e şimdi haksızlıkları konuş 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 hep bunlar üzerinden gidiliyor. Okey, bu bunları biz de görüyoruz. Elimizden geldiğince dikkatle çekiyoruz vesaire ama e, <laughs> yani e, önce siz üstünüze düşeni eksiksiz yapacaksınız ki bunlara çok daha güçlü bir şekilde tepki verebilirsiniz diye.
Haftaya da bir Beşiktaş derbisi var Fenerbahçe'nin. Ee, bu Sivas maçında da yedi isim kart sınırında.
Ya
Bunların içinde Dzeko, Tadic, Cengiz Ferdi, Becao, Batshuayi, Mert Müldür var. Yani oyuncuların biraz da dikkat etmesi gerekiyor bugün derbiyi düşüneceklerse tabii.
Vallahi bu işler bizim ligde böyle işte. Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Fred'i çıkaramadı. Ben ya istediğiniz kadar konuşun işte haklı karttı, haksız karttı.
Hı hı.
Türkiye'de sanki her şey kurala göre veriliyor. Böyle beni sinirlendiriyorlar. Sanki Türkiye'de gerçekten işler böyle kural kanun üzerinden yürüyor da yok o haklı karttı, yok haksız karttı. Camia saha dışı, bunu da söyleyince insanlar sanki kötü bir şey diyormuşum gibi bana saldırıyorlar. Sonra sezon sonunda bunlarla övünüyorlar. Biz bu işleri hallettik, biz şöyle güçlüyüz, böyle büyük deriniz falan diye.
Hı hı.
Galatasaray Beşiktaş derbisinde bütün oyuncularını çıkarabildi mi? Çıkmaması gereken oyuncular olmasına rağmen. Çıkarabildi. Sen çıkaramadın. Şimdi bu kart sınırlarında falan bunlar konuşulur. Türkiye'de böyledir. Hiç öyle bana şey sanki İsveç'teymişiz gibi <laughs> işinize gelince yaklaşmayın.
Evet.
O yüzden yönetime de çok fazla iş düşüyor ee, bu anlamda.
Yani buradan bir, iki, üç, dört tane neredeyse Batshuayi de sonradan giriyor. O da artık ilk on bir gibi sayıyorum.
E tabii ki. Tabii ki.
Neredeyse yedi isimden altısı kart sınırında şu anda kritik oyunculardan.
Bunların bir şekilde de bunların bir şekilde de eritilmesi gerekiyor. Bir yandan sürekli bu şeyle de oynayamazlar. Bu ayarlı, bak diyorum ya, şampiyon olmak istiyorsanız Türkiye, Türkiye'de en fazla doğruyu kim yaparsa o şampiyon oluyor. Ama bunda sadece saha içi doğrular yok. Kamuoyunu yönetme, algıyı yönetme, federasyonda etki oluşturma, hakemlerin üzerine baskı kurma. Ya bunların hepsi var bu ülke futbolunda maalesef. Siyaset de var. Her şey var bu ülke futbolunda. O yüzden en fazla doğruyu kim yaparsa o şampiyon oluyor. Fenerbahçe'nin birçok doğrusunu anlattık. Zaten birçok doğru yaptığı için hala Galatasaray'la kıyasıya bir yarış içerisinde. Galatasaray on dört maç üst üste kazanmış. Herkes işe tersten bakıyor ama on dört maç kazanıp da puan farkı ikide kalmış. Fenerbahçe'nin yaptığı işi anlatmak adına söylüyorum.
Tamam.
Ama her detayı düşünmeniz gerekiyor. Şampiyonluk, tekrar tekrar söylüyorum, en fazla doğruyu yapan şampiyon oluyor bu ülkede. Sağ içi, sağ dışı, gündem, kamuoyu, algı, ne dersen. O yüzden Fenerbahçe bu anlamda e, bu son altı haftaya, son beş haftaya girerken ya bir akıl olmalı, bir e, genel politika olmalı, bir e, plan olmalı, program olmalı. Bakalım bu akşamki maçtan sonra göreceğiz.
Göreceğiz.
Yani Fenerbahçe kazanırsa bunu başarabilecek mi? Bu beş maçta kenetlenmeyi başarabilecek mi?
Bu arada Fenerbahçe kazanırsa geçen sene kırdığı deplasman galibiyet serisinde bugün kırmış olacak.
Ya önemli. <laughs> Fenerbahçe deplasmanda daha iyi oynuyor da ya aslında bu deplasmanda daha iyi oynuyordan ziyade deplasmanda daha kafası rahat oynuyor.
Deplasmanda daha iyi oynuyor zaten Fenerbahçe. Evet. Rahat oynuyor, evet.
Yani Kadıköy'ün çok kötü bir atmosferi var. En iyi Olympiakos maçı en iyiydi. Orada bile elli tane olumsuz şey yazarım yani.
Evet.
Homurdanmalar, garip garip tepkiler, vur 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 tepkiler.
Vur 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 demeler. <laughs> O zaten alışkanlık haline geldi bu sene.
Bakın bana bundan dolayı çok kızıyorlar. Ben o stadın eski halini biliyorum. O stadı maçın başını hatırlayın. Herkes bağırırken ki nasıl atmosfer oluşuyor.
Hı hı.
Ben Fenerbahçe stadı dünyada sahaya, oyuna en çok etki edebilen ilk üç stat'tan biriydi. Gol attırırdı, kart çıkartırdı, sahaya inerdi yani. E, mecazi anlamda söylüyorum bunu. Fenerbahçe gerçekten on iki kişi oynardı yani.
Hakemlerin kararına, futbolcuların ayağına top geldiğinde onlara etki ederdi. Şimdi sadece kendi oyuncularını aşağı çekmeye yarıyor. Ve bunun da şeyle alakası yok arkadaşlar. on yıldır şampiyon olamamakla alakası yok. Tam tersi eskiden de böyleydi. Fenerbahçe'de bu genel bir problem. Yani iki bin dörtte geçen bir arkadaş çıkarmış. Van Hooijdonk da aynı şeyleri söylüyor Dzeko'yla. Hani bizi ıslıklamayın tepkileri veriyor. Ama şu oldu. Eskiden ne olursa olsun insanlar bu kadar fikirlerini belirtmek ve Fenerbahçe'nin kendileri gibi olmasını istemek noktasında belli bir sınırdaydı. üç Temmuz'dan sonra ve sosyal medyanın etkisiyle artık Fenerbahçe taraftar diye bir şey kalmadı. Her taraftar aynı zamanda başkan, aynı zamanda futbolcu, aynı zamanda teknik direktör, aynı zamanda spor yorumcusu, aynı zamanda haberci, aynı zamanda doktor, aynı zamanda hukukçu.
Yorumcu.
Anlatabiliyor muyum? Böyle bir hal olduğu için de e, bir türlü istenilen birliktelik, kenetlenme sağlanmıyor. Ya azıcık susma, ben anlamıyorum mesela. Olympiakos maçı diyorum ya bak, kızmak, hani tepki göstermek, Fenerbahçe'nin elenmesi, hani skandal demeyeyim ama yani elenmemesi gerekiyordu böyle bir takıma. Elemesi gerekiyordu. Bunların hepsinin farkındayım. O turu geçmesi gerekiyordu. Oradaki üç sıfır büyük hayal kırıklığıydı. Eleştiri yani altı hafta sus ya. Ne, ne olacak yani? İsmail Kartal'ı öldürmezsen, mecazi anlamda söylüyorum, ne kaybedeceksin yani? Susamıyor. Fenerbahçe taraftarı her konuya, her şeye cevap vermeden duramıyor. Diyorum ya, herkes taraftar dışında her görevi de yürütüyor aynı zamanda. O yüzden e, Fenerbahçe'de sorunlar her zaman olduğu gibi biraz daha farklı noktalarda. Tabii burada camia lideri başkanı da çok iş düşüyor.
Tabii.
Göreceğiz nasıl bir e, final altısı olacak.
Fenerbahçe ile ilgili eklemek istediğim bir şey yoksa bir son bir T F F bugün yeni bir başkan adayımız çıktı. Onunla ilgili soru soracağım sana.
Evet.
İsmail Uyanık, eski Samsunspor Başkanı, T F F başkanlığına adaylığını açıkladı. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Garip adaylar çıkıyor.
Dördüncü aday oldu galiba bu.
Evet. Bir isim çıktı. İsmini bile anarken dikkatli olmamız gerekiyor. Garip garip eski tweetleri çıktı ortaya. Hiç şaşmaz böyle adamların bu geçmiş hayranlıkları. Ee, bir de Türk futbolunu kurtaracağım falan diye çıkıyor. Ülkede, ülkede özellikle futbolla artık ben devletin iyice buraya hani e, nasıl diyeyim? Ya burada herkes konuşuyor, herkes çıkıp şey yapıyor yani. Garip garip adamlar çıkıp konuşabiliyor. Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu çıktı. Tarafsız olacağım diyor mesela.
<laughs> Yani.
Yani bu ülkede e, Kurallar hakkıyla uygulansa o sadece onlar e, şey düşünüyor. üç Temmuz bizim dediğimiz doğru ondan sonra ve şey dedi görevdeyken, bunun aksini söyleyenler namussuzdur falan dedi. Mahkeme kararıyla belli olan bir şeyle ilgili bunu dedi. Kurallar uygulansa kendisiyle ilgili o konuşmanın ardından soruşturma başlatılırdı. E, tarafsız, adı, adil falan bunlar kend, bunlar e, hiç inandırıcı şeyler değil. Hakemleri odaya kilitlemiş. Kendisine Ankara'dan telefon gelmiş. O ricayla sözler üzerine bırakmış. Bunları yapın siz yapın. Yani iki, diyorum ya, bu ülkede bir siyasi kriz çıktığında Avrupa ile nasıl bazı ülkeleri futbol üzerinden yıprattılar. Siz sanıyorsunuz ki o FIFA müfettişleri, haberleri vesaire boş. Siz bunları yapın. Yarın bir gün uluslararası bir sorunda bunlarla bizim imajımıza saldıracaklar. Bunları çok yaşadık, çok gördük. Katar örneğini hatırlayın. Katar Dünya Kupası örneğini hatırlayın. O zaman ama o zaman e, bu ülkemi çok seviyorum. Ben ülkem için ölürüm vesaire. O zaman kimlerin ülkeyi nasıl zor duruma soktuğunu göreceğiz. Öyle çok kimse buraya boşuna gelip gitmiyor. Toplanıyor birçok detay, birçok açıklama. Hayırlısı. Bir de İsmail Uyanık çıktı bugün.
Hı hı. Dördüncü aday.
Sayın İsmail Bey Türk futboluna katkı vermek istiyorsa başkanlık yaptığı ilk dönemde kendi içinde olduğu olayları anlatması yeterli olur bence. Türk futbolu oradan bir temizlenmeye başlasın. Oradaki gerçekleri, maç öncesi görüşmeleri, maç önceleri neler oluyordu, kendisinin bizzat içinde olduklarını anlatsa bence hiçbir sorun kalmaz. Ya o yüzden hani ille başkan olmanıza gerek yok Türk futboluna katkı vermek için. Türk futbolundaki kirli şeyleri anlatın. Herkes, Türk futbolundaki herkes, ooo orada neler oluyor? Oo ben neler gördüm. Ben bir anlatsam. Bir kişi çıksın anlatsın. Bir tek Murat Sancak Başkan çıktı anlatmaya başladı.
O da Twitter'dan ara ara paylaşıyor.
O da Twitter'dan, o da aynen öyle.
Varan bir, varan iki, varan üç diye.
Yok, devam Murat Başkan. Vallahi devam.
Evet.
Hiç sen e, ona da onunla ilgili de işte şunun için yapıyor, bunun için yapıyor diyorlar. Şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Ya ne için yapıyorsan ya biri yapsın ya.
Ama Murat Başkan'a da sordular. Siz adaylığı düşünüyor musunuz dediler.
Evet.
Kesinlikle düşünmüyorum dedi yani.
Ya bir kişi bir kişi çıktı ya.
En azından bu seçim için.
Murat Sancak çıktı ya. Bu herkes, çünkü herkes Türk futbolunun arka bahçelerini çok iyi biliyor. Bize birebirlerde herkes anlatıyor. Biz bunları durduk yere duymuyoruz. İş elin altına, taşın altına elini sokmak oldu mu herkes şey. O yüzden de e, illa T F F başkanı olmanıza gerek yok. doksan bir iki bin iki yılları arasında mı ne başkanlık yaptı Sayın İsmail Uyanık? O dönem olanları, kendi yaşadıklarını, kendi e, neyse bir de böyle bir şey var. Çok şey duyuyoruz, bazı şeylerin kanıtı yok. Mesela bir kulüp başkanı bir takıma prim veriyor ama ne yapacağım ben bunun kanıtını nereden bulacağım yani? Kılıfına uyduruyorlar. Ha, bilen biliyor, bulmak isteyen bulur.
Sonra o başkanın takımı ona rakip oluyor falan. Bunlar ya umuyorum, ben her zaman devletime güveniyorum. Bir yerde adalet kılıcı şeyden geçirmeye başlayacak. Herke, Türkiye'de hiç yanlış adam yok. Herkes çıkıyor. FETÖ'cüsü de, eski FETÖ'cüsü de çıkıyor. Eski mafya babası gibi davranı da çıkıyor. Şey de çıkıyor. Herkes konuşabiliyor. İşini düzgün yapanların bir tek çekinceleri oluyor bu düzlemde. Anlatabiliyor muyum yani?
Evet.
O yüzden hayırlısı olsun diyelim. Ee, Türk futbolu çok kötü durumda. Umarım başkan çoklu aday olur. Ve umarım e,
Çok adaylı bir seçime gidiliyor şu anda en azından.
bakın şunu söylüyorum.
Öyle gözüküyor yani, bir koalisyon olmazsa adaylar arasında.
He. Onların da kaç imza toplayacak vesaire.
Yani evet.
Bizim sevgili Tolga Zengin var. Tolga Gani Zengin var. O da yedi tane imza buldum ben diyor. Toplayacağım diyor. Hı hı. Şu kulüplerden ben de aday olacağım diyor. Anlatabiliyor muyum? İşin bir de o kısmı var. Olur, e, şu noktaya getirelim konuyu. Türk futbolu umarım özerk bir yapıya sahip olur. Artık bu güç dengelerinin yarıştığı değil ki hala öyle olacak gibi gözüküyor. Gerçekten özerk bir yapıya sahip olur. Futbolu geliştirecek insanların görev almasıyla büyür. Yoksa başımıza futboldan iş gelecek. Gelecek yani bu iki kere iki dört. Bize o şampiyonayı verdiler. Bu aynı zamanda e, sizin kamuoyu gündeminin önünde olmanız demek. E, ve
Ki verildiğinden beri şampiyonu kaç kere Avrupa'da ya da dünya basınında gündem olduk.
bak
Yani hakem dövülmesinden işte sahadan çekmeye, ondan sonra bir Süper Kupa krizi yaşandı.
ya Rusya-Ukrayna savaşından sonra en yüksek tepkiyi ne üzerinden verdiler? En ses getiren hep spor, olimpiyat, UEFA. Ya bizim ülkemizin etrafında elli tane sorun var. Biz yarın bir gün Avrupa ile yine kötü olmayacağımızın bir garantisi var mı?
Evet.
Ya gerek yok. Umarım ülkemiz gelişir, sorunsuz, kimseyle sorun yaşamadan büyümeye devam eder ama siz böyle düşünmeden hareket edin. Hayırlısıyla bir son olacak Türk futbolunda da bakalım ne zaman.
Var mı eklemek istediğim başka bir şey Fenerbahçe ya da diğer konularla ilgili?
Yok ya.
O zaman bitiriyorum.
Başka da eklemek istediğim bir şey yok. Daha ne ekleyeyim mesela?
Konuştuk zaten yeterince.
Aynen.
H T Spor Dijital yayınının sonuna geldik. Hafta içi her gün saat dörtte burada yayın, yayın yapıyoruz. Bekleriz. Görüşmek üzere.